you. Mm -hmm. Yeni sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara bozulmamış ütüsü. Rahvanatlar atlar gibi ırgalanan gökyüzü gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana ıhlamurlar... çiçek açtığı zaman... ay... şafağa yakın bir mum gibi erimeden... dağlar... dağlar çivilendikleri yerde çürümeden... bebekler... hayta hayta yürümeden... geleceğim diyorum... geleceğim sana... ne olur... kesin bir takvim sorma bana... Ehlamurlar çiçek açtığı zaman Beklesen de olur Beklemesen de Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde hangi ses yürekten çağırır beni sana Geleceğim diyorum Takvim sorma bana Ihlamurlar Çiçek açtığı zaman Şiir Böyle doğarken dost elin Elimdeydi Sen bir zümrüdü kaydın Elim tüylerine değdi Sevda duvarını aştım Sendeki bu tılsım neydi Başka bir gezegende doğsan Dönüşüm hep sana Kesin bir gün belirtemem ne olur Ne olur takvim sorma bana Ilamurlar, çiçek açtığı zaman Eski dikişler sökülür de Kanama başlarsa yeniden Yaralarıma En acı tütünleri basacağım ben Yeter ki bir çağır beni Çiçeklendiğin yerden Gemileri yaksalar da geleceğim sana On iki ayın birisinde Kesin takvim sorma bana Özamurlar çiçek açtığı zaman Bak işte notalar karıştı Ezgiler muhalif Hava kurşun gibi ağır Yağmursa arsız Ey benim alfabemdeki kadim elif ne güzellik, ne de tat var bağırsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum. Biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar, çiçek açtığı zaman. ıhlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan kimseye uğramam kimseye uğramam ben sana uğramadan kavlime sadığım sadığım sana takvim sorup hudut çizdirme bana ben sana çiçeklerle geleceğim ıhlamurlar çiçek açtığı zaman ben sana çiçeklerle geleceğim ıhlamurlar çiçek açtığı zaman